Tüm Kamu İşleri T V kanalına hoş geldiniz. Bu videoda alacağınız T D ikramiyelerin tarihini söyleyeceğim. Bundan ilave vergi dilimlerinde T D ve ikramiye ne kadar olacak bunları anlatacağım sizlere. Dikkatli bir şekilde dinlemenizi sizlerden rica ediyorum. Ee, bizleri izleyen çok fazla değerli emekçi işçi kardeşlerim var. Lakin unutanlar da çok fazla. Bundan dolayı kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Hatırlatmadır bu. Geçelim videomuza. Burada arkadaşlar Ocak ayının önceden zaten söylemiştim tahminimi. Ya yirmi dördü ya da otuz biri. Yani yirmi dördü oldu. Benim çok e, düşündüğüm otuz bir olur diye ama e, yirmi dördü ödenecektir Ocak T D'ye. Ne kadar olacağını da söyleyeceğim vergi dilimlerinde. Mart'ta bunu ben zaten önceden söylemiştim. Hem ikramiye hem de T D'ye alacağız Ramazan do-, e, ayından dolayı. Nisan ayındaydı hatırlıyorsanız geçen ay yıllarda T D'ye. Şimdi Mart ayında ödenecektir. Onun da tarihi yayınlandı. Mayıs'ta ek ödememiz var. Bu arkadaşlar yedi bin iki yüz seksen dokuz nokta elli sekizdir. Lakin bu yüzde on beş vergi dilimindedir. Büyük ihtimalle bu beş binlere düşer. yüzde yirmi vergi dilimine gireceğimiz için. Temmuz'da T D'miz var. Temmuz'daki ve Aralık'taki T D'nin tarihi belli değil ama her sene olduğu gibi olacaktır büyük ihtimal. Eylül ayında hem ikramiyemiz hem de giyim yardımımız var. Giyim yardımı bazı kurumlar, e, toplu olarak ödüyor. Bazı kurumlar her ay tek tek ödüyorlar. İkramiye de, e, arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Burayı iyi dinleyin. E, kurumunuz farklı olabilir. Farklı aylarda ikramiye alabilirsiniz. Bunun videosunu hazırladım. Kendi ikramiyeniz hangi aydadır diye kendi kurumunuzun. Oynatma listesi var. Videolarda, shortlardan oynatma listesine gelin. Orada arkadaşlar e, kurum kurum hepsini, e, ikramiyeleri paylaştım. Ne kadar e, olacağını değil de tarihini olarak. E, zaten her ay ikramiye olduğunda ben zaten video hazırlıyorum. Ek ödeme giyim yardımı yedinci ayda zamdan ve imzalanacak olan sözleşmeden sonra tekrar hesaplanacaktır. Bir de evet Mayıs ayında alacağımız ek ödemede yani beş bin diyorum lakin e, daha toplu sözleşmeden dolayı doğan zam var. Şimdi ne kadar e, ikramiye ve ne kadar T D alacağız buna bakacağız. Eğer günlük yemeğiniz bin dört yüz elli yedi nokta doksan bir T L olduysa yani yeni zamla alacağınız T D'ye on üç bin beş yüz kırk dokuz nokta elli yedi olacaktır. Ben zamsız olarak da paylaştım. Videolara bakın. Günlük Y M S'si farklı olan arkadaşlar için de paylaştım. Oraya bakın. İkramiye ise eğer ki Mart ayındaysa büyük ihtimal otuz bir bin iki yüz altmış sekiz T L alacağız. yüzde yirmi vergi dilimine göre T D'ye on iki bin yedi yüz kırk dört T L, yani Mart ayında T D'ye bu şekilde de olabilir. İkramiye ise yüzde yirmi vergi diliminde daha şu an yüzde yirmi vergi diliminde çok var diyor, henüz belli değil.
yirmi dokuz bin dört yüz dokuz nokta kırk T L. Arkadaşlar yüzde yirmi yedi vergi dilimine girmiyorum. Çünkü yevmiyelerimiz değişecektir. E, yılın sonu zaten zamlanacaktır maaşlarımız ve toplu sözleşmeden doğan e, karımız, zammımız da var. Kar derken bir şey yapacaklarını düşünmüyorum. E, ekran görüntüsü alabilirsiniz. Bugün biraz yorgunum. E, kusura bakmayın, yani sesimden anlamışsınızdır yorgunluğumu. Ama sizlere bunu paylaşmam gerekti. Hemen e, hızlıca hazırladım sizler için, sizlere sunuyorum. E, Rabbim yardımcınız olsun değerli emekçi işçi kardeşlerim. Twitter'da etkinliklere katılmayı unutmayalım lütfen. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.